Buradan bir tane balık tutmam lazım. Hop attık bakalım. Allah bir tane balık tutarsam akşam yemeğinde yerim. Abi işte gurur duyar benimle. Hadi bir tane balık ya. Bir tane istiyorum, böyle somon olur. Hamsi olur. Ne bileyim bir tane balık gelsin işte, yiyelim şurada akşam yemeğinde. Burada balık var mı acaba ya? Onu da bilmiyorum. Allah ben düştüm içine. Allah balıkları kaçırdık vallahi. Sessiz olmamız lazım. Sessiz olmamız lazım. Hadi balık. Hadi gelin bir tane ya. Bir tane bile yok mu bu gölde balık? Çok küçük bu göl. Aha. Yo, aha. Hoppa, işte bu. Bakın burada bir tane balık tuttum. Tamam bunu yiyebilirim akşam yemeğinde. Aha telefonum çalıyor. Aa, dur bakayım. Aa, e, alo efendim e, Muhtar Mahmut.
Ulan bakayım neredesin?
E, balık tutuyorum evin arkasında. Ne oldu?
Ulan dostum e, masa montalama işi var da gelir misin? Bilgisayar aldım, onu kurmam lazım, ona da yardımcı olacaksın.
He, parayla değil mi?
Ulan tabii la parayla.
İyi hadi kapat geliyorum. Arkadaşlar gördünüz mü? İş geldi. <laughs> Bir para da bugün güzel geçecek gibi. Şöyle Mahmut'un evi şurada. Köylü Mahmut. Pardon Muhtar Mahmut. Bunun adı Muhtar Mahmut. Geldi Mahmut. Mahmut. Hop şöyle açalım. Merhaba Mahmut.
Ulan merhaba dostum, ne yapıyorsun, nasılsın, iyi misin?
İyi Mahmut. Oo, evin güzel de buraya nereye masayı kuracaksın?
Ulan şu oturaklar var ya, onları kaldıracağım, onun yerine masa kuracağım. Oyun oynayacağım ben artık.
Harbi mi? <laughs> Tamam oynarız biz. Eşyaları sandıktan bakayım. He. E de Mahmut niye bir tane balta almadın? Şimdi ben elimle mi kıracağım bunları?
Ulan hiç aklıma gelmedi la.
Ne biliyorum aklına gelmedi. Senin aklın yok ki. Neyse. Elimle kırarım bakalım. Şimdi bize kaç tane masa? Dört tane yer. Şimdi şunu kırsam. Şöyle bir. Şunu kırsam iki. Bunu kırsam üç. Mahmut bu ne kadar para vereceksin?
Ulan bir tane demir yeter mi?
He? Mahmut en son seni dövmüştüm hatırlıyorsun değil mi? Bir tane demir olmaz. Bir elmas verirsin artık.
Ulan bir elmas mı?
Ee, bir elmas ne olacak? Allah Allah çok mu? Sende para çok zaten. Hep bizim paraları alıyorsun. Şöyle dört tane masa alayım. Hop şunu şuraya koyduk. Tamam bunu buraya koyduk. Bunu buraya koyduk. Bunu buraya koyduk. Güzel. Ha, buradan bir delik açmışsın Mahmut dışarıya. Ha, onu ben yaptım gerçi. Şöyle şuradan ne alayım? Bilgisayarı alalım ilk önce. Bunu buraya koyalım. Sonra ortaya koyduğumuz klavyeli bilgisayarımızı alalım. Buraya koyalım. Sonra bu bilgisayarımızı alalım. Şöyle koyalım. Sonra bu bilgisayarımızı alalım. Böyle koyalım. Uuu, güzel oldu. Sonra şuradan bir tane de oyuncu koltuğun varmış galiba. Allah hop bunu da koyduk. Uuu, nasıl oldu Mahmut?
Ulan on numara oldu. Şu bilgisayarın kurulum işlemini de yapar mısın?
Hı, iyi tamam yapayım hadi. Ona para almayayım. Şöyle çalıştırayım. Tamam şöyle. Evet tamam, bilgisayarı başlat. Windows'u kur. Tamam, oyun indireyim mi?
Ulan Minecraft indirsene la.
İyi tamam, Minecraft'ı da indireyim. Hop tamam, yükleniyor. Yüklendi, kuruyorum ve kurdum. Tamamdır Mahmut, paramı ver.
Ulan dostum hesabını açsam olur değil mi?
Olur Mahmut, ben sana WhatsApp'tan atayım hemen. Şöyle. Fakir banka. Fakir İvan. Attım. Hadi oradan onaylarsın sen. Görüşürüz, ben gidiyorum.
Ulan tamam la dostum, akşama doğru veririm paranı, gelir yani hesabına.
Mahmut biliyorsun şurada oturuyorum. Gelmezse dövdüm seni. <laughs>
Ulan beni öyle tehdit etme, seni köyden kovarım ha.
He, tamam tamam Mahmut ya, özür dilerim. Şimdi bir de tarlamı topladığımı var ya, çok para kazanacağım bugün eminim. Şöyle hop, şöyle şunları kıralım. Hop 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 hop, tamam. Sonra bunları havuçlarımızı toplayalım. Hop tamam. Sonra bunları toplayalım. Bugün var ya iyi para kazandık ve balık tuttuk. Abi şu an kesin gurur duyacak bugün. Hop, çünkü her şeyi yaptım. Balığımı tuttum, paramı kazandım. Üstüne tarlamı topladım. Ekiyorum şimdi de. Daha ne yapayım arkadaşlar? Hop, bu arada siz de ben bunları yaparken videoyu beğenirsiniz. Beni çok mutlu edersiniz. Kanala abone olabilirsiniz ve yorum atabilirsiniz. Hop şunları da ekelim. Hop hop hop. Tamam. Bunları da ekelim. Tüt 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 tüt. Tamam bitti. Şimdi eve gidebilirim. Bunları abişe göstermem lazım. Ha? O da ne öyle? Allah Allah. Oğlum biri bizim evin üstüne... Burada Petrak niye var? Biri bizim evin üstüne ev mi yapmış? Lan bu ne? Dur bakayım, bir tane crafting table'ı merdiven yapacağım. Şuradan odun toplayayım. Allah Allah, kim lan onu yapan? O var ya, abiş değilse var ya onu döverim. Benim evimin üstüne ev yapmak ne ya? Görecek şimdi, bakalım kimmiş o. Şuradan hemen bir tane crafting table yapalım. Hop. Bir, iki odun kırmam lazım. Bir tane daha kırmam lazım. Hop ve kırdım, tamam. Şöyle merdiven yapacağız şimdi. Hop crafting table. Şöyle hop, hatta bir çubuk daha. Tamamdır. Koyalım bunu buraya. Hop. Tamam, üç tane merdiven herhalde yeterli olur. Şuna bak şuna ya. Harbiden birisi bizim evin üstüne kaçak kat çıkmış ya. Döveceğim onu, yakalayayım bir. Muhtar Mahmut'un haberi var mı acaba bundan? İlk Mahmut'a soralım. Öyle gidelim bakalım. Mahmut, Mahmut. Mahmut, Muhtar Mahmut. Mahmut, biri benim evimin üstüne kaçak kat çıkmış. Abiş mi yaptı bunu?
Ulan ne ne katı la, haberim yok benim.
Ulan ne biçim muhtarsın sen? Defol git lan. Evimin üstüne birisi ev çıkmış. Abiş de yapmamış. O zaman kim yaptı bunu? Döveceğim onu. Kesin döveceğim. Şöyle gidelim bakalım. Oo tamam.
Üç tane merdiven yeterli olur mu? Şuraya koysam uzanabiliyor. Aynen tamam. Bir tane buraya, bir tane de buraya. Hop bakalım. Hmm, kim lan bu? Lan! Ne yapıyorsun sen burada Mahmut? Oha, bir de benim evimin üstüne, evin içinden de geçit yapmış. Boş yere merdiven yaptırdı ona. Oo, sen burada ne arıyorsun lan benim evimin üstünde?
Ona ne bilmiyorum, sana arkadaş geldim işte. Nasıl güzel olmuş mu?
Mahmut kaşınma. Burası benim evimin üstü. Abiş görürse var seni var ya mahveder. Buraya roket havaya uçurur.
Ona deme la öyle dursun. Ben arkadaş olmak istemiştim. Seni sonra bütün oyunlarını aldım. Kendi oyunlarımı yükledim. Her şeyi ben kendi üstüme aldım.
Ne? Sen canına mı susadın lan? Seni öldüreyim mi vereyim lan? Döveyim mi seni?
Ona iyi yapmışım değil mi?
He aynen iyi yapmışsın. Defol git buradan, çabuk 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 eşyalarını pılını pırtını topla. Buradan defolup gidiyorsun.
Ona niye beni kovuyorsun lan dostum?
Çünkü senin evin burada olmaması lazım. Senin evin aşağıda olması lazım. Hadi git bakayım aşağıya.
Ona gitmiyorum ben hiçbir yere. Bana ne bana ne bana ne bana ne.
Ulan ben sana yapacağımı bilirim. Bekle, şuradan birini aramam lazım. Evet, araç çağır. Tamam, gel bakalım buraya. Şu adam gelsin, ben ona yapacağımı bilirim. İşte geldi. Şimdi şunu şöyle kapılarını açalım. Bakın arkadaşlar, buna bineceğim şimdi. Hop bakın bindim. Tamam, şimdi şu traktörü kaldıralım. Kalk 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 kalk. Bu ne? Aşağı alacağım şimdi, görecek görünü. Onu öyle mahvedeceğim. Hop işte böyle. Hop tamamdır. Evi buraya taşıdım. Şöyle. Ne o, gördün mü ne olduğunu?
Ulan oğlum niye böyle bir şey yaptın ya? Ben evi oraya kurana kadar var ya ne kadar yorulmuştum. Baksana yatağımın altına su geçiyor. Düzgün bir yere koysaydın bari.
Heh, ben ben anlamam işte, anlam koydum rastgele. Demek ki benim evimin oraya bir şey yapmayacak mısın? Arkadaş da olsak böyle bir şey bana sormadan yapamazsın.
Ulan haklısın dostum lan, ne bileyim la. Biz çok samimi arkadaşız sandım.
Ama bana sormadan yine yapamazsın onu. Ben orada tek değilim. Abiş de var. Bir daha seni görmeyeceğim orada. Tamam mı? Anlaşıldı mı?
Ulan tamam da anlaşıldı. Ben şurayı bir kırayım, düzgün bir yere gireyim bari.
İyi tamam, ne yaparsan yap. Allah Allah ya. Ben şimdi buna para verdim bir de saatlik. Bugün kazandım. Bütün para gitti ya. Of, of, hep bu köylü yüzünden. Ama bu köylü var ya. Çok sinir oldum arkadaşlar. Siz ne yapayım? Yorumlara yazın bu köylü. Ne yapsam, ne intikam alsam? Benim aklıma hiçbir şey gelmiyor. Neyse bir dakika. Ben bu parayı muhtardan alacağım. Sonuçta o kontrol etmemiş burayı. Bu onun göreviydi. Ve bu sayede para kaybetmemiş olacağım. <laughs> Nasıl fikir ama çok zekiyim. Hop, muhtar benim evimin üstüne bir kaçak kat çıkmış bir diğer Mahmutlardan birisi. Ve ben o evi taşımak için e, vinç kiraladım. Onun parasını sen vereceksin.
Ulan niye ben veriyorum la?
E çünkü sen izin verdin ona, kaçak kat çıktı. Görmen lazım, takip etmen lazım. Akşama kadar evde yatıyorsun, para kazanıyorsun. Böyle olmaz.
Ulan doğru diyorsun ama benim de para yok, veremem ben o kadar. Defol buradan.
He? İstersen seni belediye başkanı şikayet edeyim, ne dersin?
Onu yapma la, yapma la, o çok korkunç biri la. Beni çok beter yapar, döver beni o.
O zaman ne yapıyoruz?
Ona ne yapıyoruz?
Fakire parayı veriyoruz.
Ona mantıklı. Kaç elmas tuttu?
Evet dur bir bakayım telefonumdan. Arkadaşlar iki elmas tuttu ama üç elmas isteyeceğim. Eee köylü üç elmas.
Ona üç elmas mı la? Çok pahalı la.
Ne yapayım köylü? Vinç geri vinç o kadar. Saatli o kadarmış.
Ona iyi tamam hadi bilgilerini at ben yapayım ona. Ödeyeyim.
İyi tamam hadi attım sana WhatsApp'tan. İşte böyle arkadaşlar. Bir, bir elması buradan kazandık. Oo, bugün harbi çok iyi para kazandık. Biraz yorulduk ama olsun. Neyse ben şimdi eve gideyim. Bu tavuğu e, pardon bu balığı pişireyim. Yanına da bir havuç mavuç ekmek falan yaparım. Yerim. Akşam yemeği çıkar abi işte gelir az sonra. Sağda bir solda iki de çıktı. Onları sıkarsa beni çok mutlu edersiniz. Başkaları görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.